Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte halam benim kombinimi yapıyor. Hala merhaba da.
Merhaba canım.
<laughs> Evet arkadaşlar, söylediğim gibi videoya geçmeden önce kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Haydi başlayalım. Ay ben niye buraya gidiyorum? Ha. Hala şimdi şu ten renginden birini seçeceğim. Güzel bir seçim. <laughs> Şimdi şeylerden seç. Yüzlerden. Yok o şey. Olmuyor.
Hı?
Paralı yani, paralı.
Ha, o paralı.
Şunlar paralı.
Olur mu?
Sen bileceksin. Devam edelim. <laughs> Yoldaş olsun mu?
Hı?
Yoldaş.
Yoldaş ne?
Yoldaş işte. Paralı.
O da mı paralı?
Paralı.
<laughs> Hangisi parasız?
Şunlar. Ne eksi? Yürüyüş.
Yürüyüş. O da mı paralı?
Ama onu benzer bir şey var. Ay bu değil. Bunu niye seçtin ya?
Saç mı seçeceğiz?
Ha, evet.
Bu.
Bilmiyorum ben, sen bileceksin. Hı hı. Kıyafet. Aha! İlk defa benim konum, ilk defa benim sevdiğim şeyi yaptım. Yani. Şapka şimdi. Hı hı.
Kulaklık yapmayalım.
Şimdi eldiven seçeceğim. %100 emin.
Bakalım.
Evet biz tehlikeliyiz arkadaşlar. Şeyde oynayacağız, tamam mı? Şimdi hazırlanıyor. <laughs> Evet arkadaşlar, tekrar geldim. Hadi. Niye? Gözlük. Aa, gözlük olmasın.
Onu çıkar çıkar.
Tabii.
Olmasın gözlük.
Biliyordum.
Maske olmasın.
Sakız.
Hı?
Sakız.
Sakız mı?
Ha.
Sakız mı bunlar?
Şunu alacağım. Alacaksın. <laughs> Evet, aldık arkadaşlar.
Çanta.
Çanta. Evet. Şimdi pet seç.
Pet mi?
Pet.
O ne demek?
Hayvan, evcil hayvan. Şöyle. Bak. Dans seç.
Ne?
Dans. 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 Klasik. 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 Çanta bir şey seç.
Çanta seçtik ya.
Hayır, çanta, eşya.
Eşya içine.
Hı.
Pasta koyalım mı?
Pastayı ne yapacaksın?
Kitap.
Tövbe yarabbim.
Neyi seçelim? Kredi kartını seçelim.
Evet. Kredi kart. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup videoma like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi bay bay.
Bay bay.
Hadi görüşürüz.